Kilosu elli dört. Boyu bir yetmiş dört olacak. Rusça, Fransızca bilecek. Çok yemek yemeyecek. Zayıf seviyor demek ki. Müşteriye zorla tayt <laughs> satacak. Partneri olmayacak ama. Tayt satacak da yani bir yere kadar. Çok süslü olmayacak. <laughs> Çok yani presentable olacak da fazla da böyle yani bir konsomatris istemiyorum diyor doğal olarak. Ee, hiç oturmayacak. <laughs> Bir de enerjik olacak. Belki onun için az yesin diyor. Ondan sonra ne diyor? Karımın her dediğini yapacak. Ha, arada bir de aile şirketi bu. Aile ilişkileri de var. Çarşıda en erken kendi açacak. Efendim müracaat, uzun çarşı, butik. Ha, sekizinci maddeye uymayacaksa sekize bakalım. Karımın her dediğini yapacak. Müracaat etmesin diyor. Ha, bir de karıdan da korkuyor yani. Öyle bir şey de var. Çok güzel efendim. İşte aslında e, bu da bizim e, hani bu alana kattığımız değişik, farklı, özgün bizden bir ses. Bilmiyorum bulmuş mudur böyle bir eleman ama bulmuşsa hakikaten abi yürür bence kendi alanında.